Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere İSMO Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. BİEZZA Mobilya'nın konuğu olduk ve yanımızda Genel Müdür Hasan Bey var. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Hasan Bey.
Merhaba.
Evet Hasan Bey, öncelikle sizleri ve BİEZZA Mobilya'yı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektördeki yerinizi korumaya devam ediyorsunuz?
BİEZZA Mobilya elli altı yıllık bir firmadır. Gürbüz Mobilya olarak e, işe başladığımız noktada e, şu anda BİEZZA Mobilya olarak devam ediyoruz.
Evet, BİEZZA Mobilya çok köklü bir firma. Şu anda ikinci kuşak olarak da devam etmekte. Peki biraz daha yakından tanıyalım, neler yapıyor, müşterilerine nasıl hitap ediyor, ürün yelpazesi nedir? Bahseder misiniz bizlere?
BİEZZA Mobilya modern ve elit ürünler yapıyoruz.
Hı hı.
Öncelikle bizim için müşteri memnuniyeti çok önemli.
Kesinlikle.
Yaklaşık yirmi bin metrekare kapalı alanda üretim yapmaktayız biz.
E, hala da devam etmektesiniz.
Evet.
Biraz bu ihracat e, alanından bahsetmek istiyorum. Çünkü elli altı yıllık bir firmadan bahsediyoruz. Şu anda e, Türkiye'de değil tüm dünya e, pazarında ürünleri görmek mümkün. Peki ihracat noktasında nerelere kadar ulaşıyor ürünler?
Ee, Suudi Arabistan, Cidde, Katar, Kuveyt ve tüm Orta Doğu ülkeleri, Afrika, özellikle Kuzey Afrika bölgelerinde çok iyiyiz.
Hı hı.
Ee, Gürcistan, Azerbaycan'da tabelalı kendi BİEZZA bayilerimiz bulunmaktadır. Ee, onun dışında İran'da çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. Irak'ta çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. Avrupa'da da e, Hollanda, Danimarka, Almanya, Fransa'da e, kendi BİEZZA tabelalı bayilerimiz var.
Evet, e, özellikle tasarım e, noktasında da değinmek istiyorum, altını çizmek istiyorum. Şu anda da bulunduğumuz e, noktada e, ödül almış e, tasarımların üzerindeyiz. E, biraz bu tasarımlardan ve ödül almış üründen bahseder misiniz?
E, ürünlerimizde genelde İtalyan çizgiler kullanıyoruz. Bunlarla ilgili de yedi tane mimarımız var bize hizmet eden. E, mimarlarımızı her yıl düzenli olarak İtalya'ya gönderiyoruz.
Hı hı.
E, sanırım bu çizgilerimizin İtalyan çizgilerine benzemesi de bunun sonucu.
Trendi yakından takip etmenin de çok büyük etkisi var tabii ki de.
Evet, evet.
Ee, az önce de söylediğim gibi ikincilik ödülü almış, tasarım alanında ikincilik ödülü almış e, mobilyaların içerisindeyiz şu anda. E, bu mobilyadan, bu takımdan bahseder misiniz bizlere?
Bu ürünümüz e, komple lake bir üründür. E, yine düz hatlar kullanılmıştır. Lake ve metalin karışımı, karışımıdır bu. Özellikle konsol aynası, konsol aynası gibi değil de dekoratif ayna olarak e, çok ilgi çekiyor.
Aynı zamanda inci çizgileri ve zarafeti de tartışılmaz zaten.
Evet, evet.
Evet, e, bu başarıdan bahsetmek istiyorum. Son olarak elli altı yıllık köklü bir firma. E, bu başarının sırrı nedir sizce?
Bu, başa, bu başarının sırrı tabii ki çok çalışmak ve azimli çalışmak. E, ikinci kuşağın da olmasının en etkisi çok büyük tabii bu başarıda.
Genç neslin e, trendleri yakından takip etmesi, yurt dışı çizgilerini özellikle mobilyalarda e, göstermesi de büyük bir başarı sağlamış durumda. E, son olarak hedefleri sormak istiyorum. Yeni hedefler var mı?
Yeni hedeflerimiz e, öncelikle çizgimizi hiç bozmadan bu şekilde de bu şekilde devam etmek. Bizden beklenildiği gibi her sene e, fuarın en güzel ürünlerini tasarlamak.
E, müşterilerimiz onuncu aydan sonra, on birinci aydan sonra acaba BİEZZA hangi yeni modelleri çıkartıyor, nasıl bir model çıkartacak diye bir beklenti içine girmeye başladı artık. Biz de bu beklentiye layık olmaya çalışacağız ve yeni modeller e, yine aynı bu çizgide devam edecektir.
Her geçen sene farklı tasarımlarla görmeye devam edeceğiz.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum sizlere Hasan Bey.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz, biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, BİEZZA Mobilya'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.